Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın esnafa destek kredisi kampanyası hakkında Çineli esnafın görüşlerini alacağız. Bakalım onlar bu konu hakkında neler düşünüyor?
yedi yıldan beri Çine'de esnaflık yapmaktayım. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu kredi paketlerine e, olumlu buluyorum. E, esnaf olarak son dönemde e, zor bir süreçten geçmekteyiz. E, son dönemde pandemiden sonra işte dönemlerinde girdi maliyetleri biraz daha e, arttı. E, Başkanımızın açıkladığı olay şeyi olumlu buluyorum. Daha fazla bize yardımcı olmalarını talep ediyorum.
Şu anda devletimizin bir kredi paketi var. Bu paketin yararlı bir şekilde kullanılması için insanımız kendi işinde kullanırsa iyi bir sonuç olacağını düşünüyorum. E, artı dövizdir, e, işte vadelidir bir pozisyona girmemelerini ama işlerinde kendi işleriyle beraber haşır neşir olurlarsa bu paranın iyi bir kendilerine kazancı olacağını, önümüzü açacağını düşünüyorum. İnşallah bundan sonra devletimiz bizim yanımızda, esnafımızın yanında daha daha iyi bir e, yanımızda olacağını düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da e, Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde iki bin yirmi üçe daha refah bir rahat bir pozisyonda olacağımızı, esnafımıza desteklerini bizden esirgemediği müddetçe biz her zaman yolumuz ileri olacağını düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur. Herkese hayırlı olsun derim.
Cumhurbaşkanımızın açıkladığı kredilerin arttırılması esnafa bir can suyu olabilir. Çünkü iki yılda bir pandemiyle uğraştık. Özellikle biz kırtasiye sektöründeki arkadaşlar. E, faydalı olacağını düşünüyorum. Ama düşünmeyenler de çıkabilir. Benim kendi görüşümdür bu. İnşallah hayırlı olur vatana millete.
Hükümet için, bizim için iyi olur yani açıkladığı paket. Esnaf için iyi olur yani. Krediler düşük herhalde birazcık. Ondan da faydası olur herhalde. Tahminim göre.
Cumhurbaşkanımızın açıkladığı kredi paketini doğru buluyorum. Esnafımız pandemi sürecinde biraz yara almıştı. Bu bir nebze olsun e, merhem olduğunu düşünüyorum. Bu krediler e, at, sanırım altmış ay vadeli. Daha uzun olursa esnafımız için daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Esnafımız için çok faydalı olur yani. Bu pandemi sonrası esnafın bulunduğu ortamdan e, bu krediler daha çok onların rahatlamasına, daha rahat hareket etmelerine, işlerine daha iyi verimli olmasını olur yani, daha iyi, iyi verimli olur.
Şimdiye kadarki e, borçlarım üzerine e, esnaf kefalet kooperatif e, kredisine başvursam e, avantajlı olabilir. E, çünkü altı aydan altı ay ödemeleri e, bizim açımızdan daha rahat oluyor.
E, yüklü mal çekiminde, yüklü herhangi bir e, kendi ihtiyacımız olsun dükkanla alakalı bunlara rahatlatıcı bir kredi olur. Tavsiye ederim yani.
Devletin verdiği bu kredi evet soluk aldırabilir ama yani şöyle söyleyeyim, küçük esnaf zaten borcun içinde. Kredi borcu var, kredi kartı borcu var. Şu anda bankadan kredi çekmeyen bir esnaf yok. Yani bu bir gerçek. Ha, doğru mu yapılan e, şeyler? Doğrudur. Yani esnafa soluk aldırır mı? Aldırır. Ama şimdi bu kadar borcun üstüne, bir milyon borcun altına kim girmek ister? O am- muamma tabii. Ee, ne bileyim ben kendim açımdan kullanmam ama kullanacak olanlar da kullanabilir tabii. Buyurun. Yani bu krediyi alanlar da e, krediyi doğru yerde, doğru şekilde kullanmalı. E, yani borç varken daha çok borcun altına girip de yanlış işler yapmak yani bir bir insanın sonunu getirir bence. İnşallah Türkiye için ve esnaf için hayırlı olur. E, diyeceklerim bu kadar.